Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda aslında size konumdan bağımsız, yani satış yaptığınız konumun neresi olduğunun çok önemi olmadan nasıl satış yapabilir, nasıl e-ticaret yapabilirsiniz, bunu aslında göstermek istiyorum bu videoda. Bu videonun ilerleyen bölümlerinde evrensel olan şeyleri inceleyeceğiz. Yani siz e-ticareti kaliteli bir şekilde yapmaya başladıktan sonra nereye satış yaptığınızın bir önemi kalmayacak. Aslında bunu göstermek istiyorum. Burada önemli olan farklı şeyler var. Direkt olarak ben büyük bir kitlenin Türkiye'de Avrupa'daki bir şeyi Türkiye'ye kopyalamak üzerine bir e-ticaret yaptığını görüyorum. Ama aslında buna gerek yok. Çoğu kişi de bana Türkiye'ye e-ticaret yapıyorum, para kazanıyorum ama Avrupa'da yapmak istiyorum, yapamıyorum. Nasıl yapabilirim tarzında sorular soruyor. Aslında hiçbir alakası olmadığını göstermek istiyorum. Avrupa'da mı dropshipping yapılır yoksa Türkiye'de mi yapılır? Hangisi daha mantıklı? Bunların şartları nasıl değişir? Nasıl ödeme alınır? Orada satan bir ürün ya da burada satan bir ürün orada satar mı? İlla da Avrupa'da satan bir şeyi Türkiye'ye mi kopyalamalıyız? Böyle mi para kazanılır? Bunları görüyor olacağız. Şimdi hepsinin başında tedarik olayını nasıl çözüyoruz? Bundan bahsedeyim. Türkiye'de bir gümrük problemi yaşanmıştı ama kısa süreli bir şeydi. Kuralına göre getirdiğinizde bir problem yaşanmıyor. Çin'den gitsin markası ile tüm dünyaya ürünlerinizi taşıyoruz. Siz dropshipping yapıyorsunuz. Türkiye'de buna dahil taşımaya devam ediyoruz. Sattığınız ürünü yine bizimle paylaşın. Bazı ürünler gümrükten geçmiyor. Bu tarz ürünse eğer biz size bu ürünler gümrükten geçmiyor deriz. Ama öyle bir ürün değilse aynı şekilde ürünlerinizi Türkiye'ye getirebiliyoruz. Hiçbir problem yok. Dünyanın herhangi bir yerine de götürebiliyoruz. Bunda bir problem yok. Eğer ürününüz Çin'deki depodaysa ortalama 7-8 günde Türkiye'deki müşterinize teslim ediliyor. Avrupa'da bu çok çok daha kısa. 3-4 gün falan. Eğer Çin'deki depoda ürününüz yoksa her satıldığında Çin'deki bizim depodaki çalışanımız fabrikadan bunu alıp sonrasında paketleyip gönderiyorsa o zaman depoya da fabrikadan gelmesi, yani üreticiden gelmesi ortalama 2-3 gün sürüyor. Depoya geldiği gün hemen uçak belki kalkmıyorsa o gün bekleyip diğer gün paketleniyor. Sonra 7-8 günlük süreç başlıyor gibi şeylerle bunun matematiğini yapabilirsiniz. Ama teslimatta hiçbir problem yok. Biz Türkiye'ye taşımaya devam ediyoruz. Peki Avrupa, Türkiye bir karşılaştırmasını yapalım. Önce Avrupa'dan bahsedelim. Avrupa'da arkadaşlar tedarik kolaylığı vardır. Nasıl? Evet, Türkiye'ye de getirebiliyoruz ama Avrupa'nın standartları bir sabah uyandığınızda değişmez. Avrupa'da tedarik süresi daha kısadır. Avrupa'nın gümrüğü bellidir. Avrupa'dan mallar geçiyorsa geçer, geçmiyorsa geçmez. O yüzden Türkiye'ye de bu çözülüyor ve bir şekilde tedarik ediliyor, yani teslim ediliyor olsa da sürprizle karşılaşma şansınız her zaman vardır. Avrupa'da yoktur. Ödeme alma kolaylığı. Evet, Türkiye'de ödeme alma kolaylığı var ama Avrupa'da yine ödeme sistemleri, Amerika şirketinizle yaptığınız ödeme sistemleri Tüm Avrupa'da geçerlidir. Yani tüm globaldeki ülkelerde geçerlidir. Shopify Payments'ta, Stripe'da, PayPal'de, işte diğerleri de Avrupa'da kesintisiz her şekilde kullanılabilir. Ama Türkiye'de bunların birçoğu kullanılamıyor. O yüzden Türkiye'deki şirketinizle bu işi yapmak isterseniz Avrupa'ya satış yapamıyorsunuz. Tabii ki bu şirket farklı bir konu. Özellikle e-ticaret yapıyorsanız ve şirket konusunda probleminiz varsa Amerika'da şirket kurmanızı, özellikle Florida'da kurmanızı tavsiye ederim. Neden? 8 yıldır e-ticaret yapıyoruz ve birçok yerde şirket kurduk. Birçok eyalette, birçok ülkede ve Florida'da hiç problem yaşamıyoruz. Yüzlerce de şirket kurulumu yaptık. Şirket kurulumu hizmeti veriyoruz direkt olarak. Hesaplarınızı, ödeme altyapılarınızı da biz açıyoruz. Banka hesaplarınızı, her şeyinize kadar. Kapanma ihtimali %0 diyebilirim. Önerim budur. Sorular geliyor diye cevaplamak istedim. Ödeme alma kolaylığı dediğim gibi eğer Avrupa'da yapıyorsanız yine hesaplarınızın kapanma ihtimali düşük oluyor. Eğer öyle satış yapıp ürünü göndermemek gibi bir şey yapmıyorsanız. Türkiye'de ben PayTR'de bile ödeme problemi yaşayan, yani satış yaptığı malların ürünlerini kendi hesabına çekmekte problem yaşayanlarla denk geldim, konuştum. Ne yapıyorsanız olun Türkiye'de sürprizler karşınıza çıkabilir ama Avrupa'da bu tarz sürprizler yoktur standarda uyduğunuz sürece. Bir diğeri dönüşümü yüksek. Yani ne demek arkadaşlar? Siteye gelen trafiğiniz daha azdır Avrupa'da. Evet. Neden? Dönüşümü yüksektir çünkü. İnsanlar gelip sepete ekleyip sürekli işte ya da sorular sorup gitmiyorlar. Almak istiyorlarsa alıyorlar. Bilinçli bir kitle var Avrupa'da. Bu yüzden dönüşümü de yüksek olduğu için reklamları daha pahalı. Niye? Türkiye'deki gibi ucuz olsa çok fazla satış yapıyor olursunuz. O yüzden kaliteli bir kitle olduğundan dolayı reklamlar daha pahalı. Ama siz gerçekten dönüşüm getirebilecek bir şey yapıyorsanız, kaliteliyseniz, satıyorsanız o yüzden siteye gelen trafikten sizin aldığınız dönüşüm daha fazla olacak. Türkiye'de birlere, 1,5 conversion rate'lere razı olurken, ticaretinize devam edebiliyorken Avrupa'da bu dönüşümleriniz 3'lerde, belki 3,5'larda olacak. Yani normalleştirilmiş düzeylerini söylüyorum. Avrupa'da kalitesiz olan büyümüyor. Yani gelişi güzel bir şey yaptığınızda insanların kalite algısı, bilinç seviyesi yüksek olduğundan dolayı ve rekabet fazla olduğundan dolayı işi kaliteli yapmadığınızda başarılı olamıyorsunuz büyük ihtimalle. Aslında bu güzel bir şey çünkü kalitesiz olanların hepsi elenmiş oluyor. Yani gereksiz fazla rakibiniz, gereksiz fazla sektörde bir pay bölüşümü olmuyor aslında. Gerçekten bu işi iyi yaptığınızda ve biraz harcayabileceğiniz paranız olduğunda ya da özgün içerikler üretebildiğinizde, yani bu işi bildiğinizde aslında oradan para kazanabiliyorsunuz. Bu bence güzel bir şey. İade oranı az. Aslında bu diğer maddeyle beraber geliyor. Bilinçli bir kitle var arkadaşlar. Satın almak istiyorsa alıyor. Yani dönüşümü dediğim gibi zaten yüksek. İade oranı az çünkü çok fazla hani Türkiye'deki gibi emniyete gidiyorum, polise gidiyorum falan biliyorsunuz. Türkiye'ye satış yapıyorsanız bunları yaşamışsınızdır. İade sebebini söylediğinizde ya da farklı bir şey söylediğinizde, yani sizin iletişim kurabildiğinde aslında çok fazla problem yaşamıyorsunuz. Avrupa'da aslında bilinçli ve ne istediğini bilen ve biraz da böyle çok fazla şikayet etmeyen, aslında bulunduğu durumdan şikayetçi olmayan bir kitle var. Şimdi Türkiye tarafına geçiyorum. Başlangıcı kolay görünüyor.
Neden? Avrupa'daki bir ürünü buraya getirebiliyorsun. Avrupa'da tutmuş bir markayı buraya kopyalayabiliyorsun. Bu yüzden başlangıcı kolay görünüyor. Satış almak daha kolay diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Türkiye'ye daha kolay. Kalite algısı düşük. Yani insanların kalite algısı düşük. Sektörün kalite algısı düşük. Harika kaliteli işler yapmanıza, e-ticareti çok iyi bilmenize gerek yok. Aslında bu kötü bir şey çünkü sizin gelişmeniz önünde size mani olan bir durum. Çünkü her şeyi çok başlangıç seviyesinde yaptığınızda da satış alabiliyorsunuz. Tabii ki güzel de bir tarafı var. Çok kaliteli yaparsanız bu işi çok büyük fark yaratıp herkesin önüne geçebiliyorsunuz. Ama öyle bir durumun içinde harika şekilde kendini geliştirip kaliteli olmaya çalışan birisi aslında çok nadir rastlanabilir bir durumdur. Kalite algının düşük olması sizin gelişiminizi öldüren bir şeydir. Bu biraz daha sizin kafa yapınızı geliştirmek için söylediğim bir şey. Bir diğeri dönüşümü düşüktür arkadaşlar. Trafik ucuzdur. Yani bunu şöyle karşılaştırın. Avrupa'da nasıl dönüşümü yüksek? Meta platformunda reklam vermekle TikTok platformunda reklam vermek arasında nasıl bir fark var? TikTok'ta daha az paraya daha fazla kitleye erişebilirsiniz. Aynı paraya Meta'da daha az insana erişebilirsiniz. Çünkü TikTok'un reklam algoritması Meta'nın reklam algoritmasına göre çok kötüdür. Çok yenidir. Bu yüzden dönüşümü yüksek değildir. Çünkü kötü bir algoritması vardır. O yüzden reklamlar ucuzdur. Ama Meta'nın dönüşümü çok yüksektir. Algoritması çok iyi çalışır. Bu yüzden daha pahalıdır. Aynı şeyi düşünebilirsiniz. Türkiye'de insanlar soru sorarlar, sepete eklerler, videoyu paylaşırlar, videoyu beğenirler, bir sürü şey yaparlar, satın almazlar. Ölü bir kitle vardır. Bu yüzden daha ucuzdur reklamlar. Daha fazla kitleye erişirsiniz. Ama ticaret yaptığımız için kazandığınız paraya bakmanız lazım. Kitleyle bir işimiz yok başlangıçta. Avrupa'da durum bunun dediğim gibi tam tersidir. Bir diğeri iade oranı yüksektir arkadaşlar. İnsanlar gaza gelip satın alır, bir şey yapar falan ama pişman olurlar. Yeri gelir iki tane alır, kapıda birini dener, diğerini iade ederler, beğenmezler, emniyete giderler. Yani işin esprisi burada tabii ki. Destek tarafında problemler yaşayabilirsiniz. İade oranları yüksek. Nakit akışı sorunları yaşanabilir. Yani siz diyelim ki Türkiye şirketiyle burada e-ticaret yapıyorsunuz. Tüm kazançlarınızın vergisini tabii ki ödüyorsunuz. Burada eğer kasanızda çok fazla para yoksa nakit akışınız problem olabilir. Çünkü e-ticaret bir yandan da sürekli olarak bir şeyler test etmek üzerine kurulu bir iştir. Amerika tarafıyla Türkiye'de yapıyorsanız ödeme altyapınız kapanabilir. Kapanırsa yine orada nakit akışınız problem olabilir. Çünkü bir garantiniz yoktur yani hiçbir şekilde, demeye çalıştığım şey o. Bu her zaman yaşanır anlamında demiyorum. Sadece ben tecrübelerimle bunu anlatıyorum size. Bilinçsiz bir kitle vardır Türkiye'de. Yani ürünün nasıl çalıştığını da tam bilmez. Ya da ürünü farklı bir şey zannedip alanlar da vardır. İşte dediğim gibi iade sebebinden hoşnut olmayanlar da vardır. Size böyle çok şaşırabileceğiniz sorular sorulur.
Çünkü bilinçli bir kitle yoktur yani demeye çalıştım. Avrupa'ya oranla söylüyorum. Karşılaştırma bu şekilde. Ben size herhangi bir tanesini önermiyorum. Hem önerecek olsam tabii ki Avrupa'yı öneririm. Siz gerçekten e-ticaret yapmayı biliyor olursanız dünyanın her yerinde satış yapabilirsiniz. Zaten size bu videoda göstermeye çalıştığım şey bu. Peki arkadaşlar, beklediğiniz bölüme gelelim. Nasıl konumdan bağımsız e-ticaret yapılır? Şimdi beraber bunu inceleyeceğiz. Konumdan bağımsız e-ticaret yapmak için evrensel başarı noktalarını biliyor olmanız lazım. Bazı evrensel başarı noktaları var. Sizin nerede olursa olsun yapmanız gereken şeyler. E-ticarette başarılı olmanın anahtarları. Siz bunları yaptığınızda, yani buna uygun yaptığınızda nerede aslında e-ticaret yaptığınızın pek bir önemi kalmayacak. Şimdi ben bunu 4 gruba ayırıyorum. Birincisi brand, yani marka, marka kimliği. Marka kimliğini her videomda söylüyorum önemini. Marka kimliği demek sizin sosyal medyadaki paylaştığınız Reels'ta kullanacağınız renkten, çekim yaptığınız alandaki figürlerin rengine, sitedeki butonun renginden duyuru barının rengine, seçeceğiniz fonta, yaptırdığınız, günün birinde yaptıracağınız kutunun şekline, kullandığınız sloganın diline, çünkü hedef kitlen hangi dilden anlar, neye ilgi duyar, onları biliyor olman lazım ki kullandığın sloganları o dilde kullan. Reels'larında hangi video, hangi sesleri, müzikleri kullanacaksın? Ya da ürünün yanında hangi ürünleri çıkarabilirsin? Globaldeki rakiplerin ya da bu sektördekiler neler yapmışlar? Yani e-ticaretin sırrı buradadır aslında. O yüzden siz bir brand olarak düşünmüyorsanız, bir marka kimliği yaratmıyorsanız evrensel bir e-ticaret yapıyor olmazsınız. Bu marka kimliği dünyanın her yerinde geçerli olan bir yasadır. Siz bunu yapmadığınız durumda başarılı olmayı sadece şansa bırakmış olursunuz. Yani Milli Piyango'da işte size hiçbir zaman para çıkmıyor değildir. Bazen çıkar para ama ne zaman çıkacağı belli değildir. Belirsizdir. Siz de e-ticareti belirsiz bir şekilde yapıyor oluyorsunuz. Bazen satış oluyor, bazen olmuyor. Bunu her zaman yapmak çok kolay aslında. O yüzden evrensel olan şeyleri her zaman yapıyor olmanız lazım. Yaptığınızda nerede e-ticaret yaptığınızın bir önemi yok. Bir bu. Marka kimliğinde çözemediğiniz şeyler varsa bana lütfen altta yorumlarda yazın. Daha detaylı videolar yaparım. Bir diğeri arkadaşlar içerik. İçerik yine e-ticarette evrensel olarak başarılı olmanız için ikinci anahtar. Ne demeye çalışıyorum? Gelişi güzel içerik yapmak yine Milli Piyango almaya benziyor. İçerik yaparken en başta marka kimliği yaratırken hep söylüyorum ya, hedef kitlenizi tanıyacaksınız. Korkuları, sorunları, istekleri, ihtiyaçları, motivasyonları gibi. Bunları bilirseniz hedef kitlenizin bir sorununa odaklandığınız içerik yapar. O sorunu nasıl çözdüğünüzü gösterir ve o videoda satışa yönlendirmeyebilirsiniz. Şimdi o videodan Satış beklemezsiniz. Ona göre yorumlarsınız. Ama bazı videoda satışa yönlendirdiğiniz bir şey yapar, o videodan satış beklersiniz. Yani demeye çalıştığım, siz satışa yönlendirmediğiniz bir video yapar ve bunu bilinçli bir şekilde yapmaz. Ondan satış beklerseniz yanlış bir analiz yapmış olursunuz. Ya da sizin hedef kitlenizin farklı noktaları vardır. Yani farklı korkuları vardır. Reklam videosu içeriği yapma konusunda bir video yaptım. Önceki videolarda onu izleyebilirsiniz. Daha detaylı anlatıyorum. Farklı korkuları olduğunu düşünelim. 5 farklı korkusu. 5 farklı korkusuna ayrı ayrı odaklandığınız ama her videonun da devamında farklı bir çözüme, farklı bir soruna ya da farklı bir slogana odaklandığını düşünün. Ortaya 50 tane video çıktı. Şimdi ben bu 5 gruptaki korkunun hepsine ayrıca odaklanarak hangisinin daha fazla verim getirdiğini görürsem benim zamanla elimde şunlar oluyor olacak. Yani aslında içerik konusu tamamen şöyle özetlenebilir. Format bulmanız gerekiyor. Yani ben gerilim müziği koyduğum içerikler daha fazla izleniyor. Ya da ben videonun içinde müşteri yorumunu kısa bir UGC, yani UGC videosu değil ama videonun içinde küçük bir bölüm UGC yaptım. Bunlar daha fazla satış getiriyor. Detay çekim yaptığım videolar daha ucuza daha fazla insana erişiyor. Bunlar benim için bir marka bilinirliği yaratıyor. İşte şu tarzdaki formatlar daha fazla bana bilmem takipçi getiriyor. Bunları bilirseniz elinizde bir format olur ve siz bu formatlarda artık yani 5 formatım varsa onun detayına inerek oradan 500 video yapabilirim. Odaklanmanız gereken şey bu. En başta sizin formatları bulmak için bir sebep sonuç dahilinde, bir mantık dahilinde bu formatları hazırlıyor ve test ediyor olmanız lazım. Ama yaptığınız videoyu neden yaptığınızı bilmiyorsanız, gelişi güzel kat montaj yapıyorsanız, şarkıları, müzikleri gelişi güzel koyuyorsanız tutsa da neden tuttuğunu bilmezsiniz, tutmasa da neden tutmadığını bilmezsiniz. O zaman her zaman yeniden her gün Milli Piyango bileti alıyor oluyorsunuz. O yüzden hep şuna bakın. Gelişi güzel mi iş yapıyorsunuz, şansa mı bırakıyorsunuz yoksa bir matematik dahilinde mi? Saydığım iki madde buna dahil. Üçüncüsü satış süreci. Bir satış sürecinizin olması lazım. En başta sizin ürününüz alınmıyor olabilir. Yani bu sektördeki ürünler tek seferde alınmıyor olabilir. O yüzden bazen sizin potansiyel müşterileri eğitmeniz, bazen onlara farklı müşterilerin hikayeleriyle güven vermeniz, bazen ürünün belki üretimini, belki içeriğini göstermeniz, yani belki en başta bir reklam hunim var ve buradan yani buna funnel deniyor. Bunu da detaylı anlatacağım. Buradan siz farklı noktalara odaklanarak kitle toplayabilir, bazılarına satış yapabilir ama birçoğuna retargeting reklamı, yani yeniden hedefleme reklamıyla ürünün daha detayını, daha özel bölümlerini, daha ilgi uyandırıcı noktalarını göstererek ikinci reklamı görüşlerinde ya da o retargeting kitlesinin içindeki insanların üçüncü, dördüncü kez reklamı gördüğünde satın almasını sağlayabilirsiniz. Bu sistemin dinamikleri böyle çalışıyor olabilir.
Yani buradaki planınız yine sizin gelişigüzel bir plan mı yoksa mantıklı bir plan kuruldu mu aslında? Bunları yaptığınızda nerede satış yaptığınızın bir önemi yok. Dünyanın her yerine satış yapabilirsiniz. Bir diğeri algoritma uyumu. En nihayetinde biz sokakta bir şeyler satmıyoruz, bir trafik çekiyoruz. Bu trafiği çekmek için sosyal medyaları kullanıyoruz. Sosyal medyaların algoritmaları her zaman değişiyor. Mesela şu an %80'i ya da tamamı YouTube'la yapay zeka ile yapılmış YouTube videolarına YouTube para ödemeyi bıraktı. Şimdi bu bir algoritma değişikliği. Ya da amatör videoları daha fazla izletmeye başladı. Bu bir algoritma değişikliği. Bunları bilmeden YouTuber olmanın şansı çok düşük. Aynı şekilde Instagram'ın, Meta'nın algoritmasını bilmeden de reklam verme şansınız, yani dönüşümü yüksek reklam verme şansınız çok düşük. Başarısız olma şansınız yok. O zaman hangi pazarda ürün satışı yaptığınızın da bir anlamı yok. Bana gelen sorularda ben hep böyle seminerlerde falan. Bu bilgilerin hepsini de anlattığımız bir eğitim şirketi var. Courself.co aylık 750 TL'lik bir abonelik ücreti var. Netflix gibi. Eğer katılmak isterseniz alttaki linklerden ulaşabilirsiniz. Hızlıca devam ediyorum. Peki hangi ürünleri arıyoruz? Yani tamam dinamikler böyle ama her ürün burada satılır mı? Arkadaşlar çok basit, hep anlattığım şeyler. Yenilikçi ürünleri arıyoruz. Yani herhangi bir olayın zaten çözümü vardır bu hayatta. İnsanların kullandığı bir ürün vardır. Yeni gelen ürün bu ürünü bir yenilik katmıştır. Yeni bir özellik eklemiştir. Yeni bir pencereden bakıyorsunuz. Artık sen elindeki ürünü kullanmak istemeyip yeni bir ürünü kullanmak isteyebilirsin. Kablolu kulaklıklardan kablosuz kulaklığa geçmek gibi düşün. Bir diğeri sorun çözen ürünler. Direkt olarak benim bir sorunum var, bu ürünü bu sorunu bu ürün çözüyor diyebileceğin net sorun çözen ürünler, aradığımız ürünler. Bir diğeri de fırsat ürünleri. Yani bulunduğunuz mevsime, döneme, coğrafyaya ait o an fırsat yaratılmış ürünler. Odaklanmamız gereken şey şu. Yeni değil, tüketilmemiş ürünleri arıyoruz. Fabrikadan yeni çıkmış olmasına gerek yok. Ama tükenmemiş olması bizim için önemli. Çünkü o ürün birilerine faydalı olacak bir hedef kitlesi var. O hedef kitlesi bu ürünü daha önce almışsa, o hedef kitlesi aynı sorununu başka bir ürünle çözmüşse artık o ürüne ihtiyacı yoktur. Courself eğitiminde de bunları görüyor. Toplulukta diğer tecrübe eden kişilerle, üyelerle soru cevap şeklinde tecrübelerinizi paylaşıyor olabilirsiniz. Bu videoda size asıl göstermeye çalıştığım şey e-ticaretteki başarılı olma tarafının aslında bir ülkeyle alakalı değil, tamamen sizin e-ticareti yapış tekniğinizle alakalı olduğunu göstermek istedim. Ve şu an bu markaların hepsi aktif. Bu sunum yeni hazırlandı, görseller yeni eklendi.
Siz de gidip bu markaları araştırıp analiz edebilirsiniz arkadaşlar. Avrupa mı Türkiye mi sorusuna kendinizin cevap vermesi lazım. Ama ben bir cevap verecek olursam Avrupa'yı seçmenizi tavsiye ederim. E-ticaretin evrensel 4 kuralını uygulayarak istediğiniz dünyanın herhangi bir ülkesinde satış yapabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.